Merhabalar, bu videomuzda SolidWorks Simulation'da punta kaynağı oluşturmayı göreceğiz. Parçamın simetrik bir konfigürasyonu olduğu için simetrik konfigürasyonu seçiyorum ve daha sonra simülasyon sekmesi içerisinden yeni tüp diyerek yeni bir statik analiz oluşturacağım. Statik analiz ismini tamamladıktan sonra onaylayarak yeni bir statik analiz oluşturmuş oldum. SolidWorks'ta malzemeler tanımlandığı için analiz kısmında malzemeler otomatik olarak tanımlı gelecektir. Bağlantılar kısmına sağ tıklayarak punta kaynağı diyorum. Açılan arayüzde punta kaynağının uygulanacağı birinci yüz, ikinci yüz ve daha sonra konumlarını seçmemiz lazım. Uygulanacağı birinci yüz, ardından ikinci yüz, daha sonra nerelere uygulayacağı ile ilgili konumları seçiyorum. Konumları seçtikten sonra yapmam gereken punta kaynağının çapını, çap değerini girmek. Punta kaynağını oluşturmuş oldum. Bundan sonra temasları düzenlemem lazım. Bileşen temas içerisinde otomatik olarak gelen global temasa sağ tıklayarak tanımı düzenle diyorum. Ve buradan girişe izin ver seçeneğini seçiyorum. Bunu seçmemin nedeni parçaların ve yüzeylerin birbirini görmesini engelleyerek punta kaynağında oluşacak maksimum gerilmeyi görmek. Onayladım. Daha sonra fikstürler kısmından parçanın nasıl hareket edeceğini ya da edemeyeceğini belirteceğim. Gelişmiş seçeneklerden frekans geometrisi kullanı seçtim. Daha sonra yapmam gereken yüzeyleri seçmek. Daha sonra eksenimi seçtim. Değer olaraksa sıfır radyallik bir sınırlama getirdim. Onaylıyorum. Aynı işlemin benzerini buradaki yüzeyler için de yapacağım. Fikstürlere sağ tıkladım. Gelişmiş fikstürler, yüzeylerimi seçiyorum. Eksen olarak da yine eksenimi seçtim. Daha sonra buradaki yüzeyde sıfır nokta yüz yetmiş dört radyallik bir değer gireceğim. Onaylıyorum. Punta kaynağı uygulayacağım yüzeylerde mesh kontrol uygulamam lazım. Bunun için mesh'e sağ tıkladım. Mesh kontrol uygula dedim. Mesh kontrol uygulayacağım yüzeyleri seçiyorum.
Yüzeyleri seçtikten sonra mesh değerini giriyorum. üç milimetrelik bir mesh oluşturacağım ve onaylıyorum. Mesh oluşturmak için mesh'e sağ tıkladım. Mesh oluştur. Buradan mesh parametrelerinden eğrilik tabanlı mesh'i seçtikten sonra ince bir mesh oluşturacağım. Bunun için skalayı inceliğe doğru çektim ve onayladım. Mesh'i oluşturdum. Analiz yürütmeden önce statik analize sağ tıklayarak özellikleri kontrol etmem lazım. Burada modeli stabilize etmek için yumuşak yay kullan seçeneğini seçeceğim. Modelde herhangi bir fixleme yapmadığım için bunu seçmem gerekecektir. İsterseniz otomatik servo seçimini tıkladığınız takdirde çözücü tipini programın seçmesini sağlayabilirsiniz. Tamam dedim. Daha sonra analizi yürütüyorum. Analizim hesaplandı. Strese sağ tıklayarak tanımı düzenle diyeceğim. Ve buradan gerçeğe uygun ölçülendirilmiş görüntü istiyorum. Daha sonra onaylıyorum. Punta kaynağına gelen yükleri öğrenmem için yapmam gereken sonuçlara sağ tıklayıp bağlantı kuvvetini listele demek. Burada çıkan seçeneklerden tepki kuvvetini, serbest gövde kuvvetini ya da bağlantı kuvvetini farklı olarak görebilirsiniz. Burada bütün bağlantı elemanlarına gelen kuvvetleri görebilirsiniz. İsterseniz teker teker de görmek için yapmamız gereken buradan teker teker hangisini istiyorsak onu seçmemiz olacaktır. İstersek hepsini tek bir anda görebiliriz. İstersek teker teker görme imkanına sahibiz. Tıkladığımız anda hangi konumda olduğunu görebiliriz. Hangi elemana ait olduğunu da şekil üzerinden görme imkanına sahibiz. İstediğimiz takdirde sonuçları kaydetme imkanına da sahip olacağız. Daha sonra bunu onayladım. Bu videomuzda punta kaynağı oluşturma ve oluşturmuş olduğumuz punta kaynaklarındaki gerilmeleri gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.